Merhaba arkadaşlar. Yine yeni bir derste beraberiz. Bugünkü dersimizin konusu birinci dereceden olmayan birinci mertebeden diferansiyel denklemler. Şimdi derse başlamadan önce öncelikle e, mertebe ve derece neydi bunları bir hatırlayalım. Bunları ilk derslerimizde konuşmuştuk, hatırlayacaksınız. E, mertebe, bir diferansiyel denklemin mertebesi onun en yüksek e, mertebeden türevin mertebesiydi. Derecesi ise en yüksek mertebeli türevin derecesiydi. Şurada e, şu örnekleri inceleyecek olursak y üssü artı x kare çarpı y iki üssü eşittir üç x. Bu bir diferansiyel denklem. Burada e, iki farklı mertebeden türev var. Y üssü ve y iki üssü. En yüksek olan hangisi? İkinci mertebeden. Dolayısıyla bu diferansiyel denklemimiz ikinci mertebeden demiştik. Derecesi ne olacak bunun? Bunun derecesi bir olacak. Çünkü y iki üssünün derecesi burada üssü birdir. Parantez üssünde bir gibi düşünebilirsiniz. Diğer örneğimize bakacak olursak d küp y bölü dx küp eksi üç d kare y bölü dx kare eksi x kare çarpı dy bölü dx'in karesi. Buradaki kare bizi yanıltmasın. Bu denklem üçüncü mertebeden bir diferansiyel denklem ve derecesi yine birdir. Çünkü bunun derecesine bakıyoruz arkadaşlar. Bunları hatırladığınızı ümit ediyorum. Bir diğer denklemimiz y üç üssü eksi üç x y iki üssünün karesi eşittir y üssü. Burada üç farklı mertebe var. üç farklı mertebeden türev var. Üçüncü mertebe, ikinci mertebe ve birinci mertebe. En yüksek olan üçüncü mertebe. Dolayısıyla diferansiyel denklemimiz üçüncü mertebeden ve bunun da üssü bir olduğu için bu da birinci, üçüncü mertebeden birinci dereceden bir diferansiyel denklem. Son olarak buna bakalım. Ln y üssü eşittir e üzeri y üssü. Burada denklemimiz birinci mertebeden ancak derecesi belli değil demiştik. Hatırlayacaksınız. Bazı durumlarda diferansiyel denklemin derecesini belirliyoruz. Evet, bugünkü dersimizde bunları nasıl çözeceğimizi öğreneceğiz. Çünkü şu ana kadar gördüğümüz bütün denklemler birinci mertebeden birinci dereceden denklemlerde. Hatırlayın işte değişkenlerle ayrılabilir diferansiyel denklemler, lineer diferansiyel denklemler, homojen diferansiyel denklemler, Bernoulli, Riccati vesaire bunların hepsi birinci mertebeden birinci dereceden denklemlerdi. Ancak şu anki dersimizde birinci mertebeden olup da birinci dereceden olmayan denklemler üzerinde duracağız. Bunları en genel formda fx, y, y üssü eşittir sıfır şeklinde gösterebiliriz. Yani öyle bir fonksiyon düşünün ki x, y ve y'nin türevine bağlı bir fonksiyon sabitlerde var. E, bu şekildeki bir fonksiyon bizim için e, kapalı fonksiyon bizim için bir diferansiyel e, birinci mertebeden en genel halde yazabileceğimiz bir diferansiyel denklem. Şimdi arkadaşlar bu e, denklemleri çözmeden önce biz e, şöyle bir alışkanlık edinmişiz. Y üssü yerine P yazıyoruz. Bu durumda denklemimiz f, x, y, p eşittir sıfır şeklinde oluyor. E, neden P yazıyoruz? Bunu aslında ilerleyen dakikalarda göreceksiniz. Çünkü bu denklemin biz bazen x'e göre, y'ye göre türevini alıyoruz veya çarpanlarını ayırıyoruz çözerken. E, bu nedenle e, P yazma alışkanlığı edinmişiz. Y üssü kalırsa kafa karışıklığına yol açabilir. Evet, e, örnek verecek olursak bu tür denklemlere örnek. Mesela y üssünün karesi eksi üç x y üssü eşittir beş x. Bu denklem birinci mertebeden ikinci dereceden bir diferansiyel denklem. Y üssü yerine p yazarsak şu hale dönüşecek. P kare eksi üç x p eşittir beş x. Ve bir diğer örnek bir bölü y üssü eksi üç x y eşittir e üzeri y üssü. Bu denklem yine e, birinci mertebeden derecesi belli olmayan bir diferansiyel denklem. Y üssü yerine p yazarsak bir bölü p eksi üç x y eşittir e üzeri p olur. Bir diğer örneğimiz eğer y üssü artı üç x y üssü eşittir beş x. E, bu denklemde arkadaşlar yine birinci mertebeden e, derecesi belli olmayan bir diferansiyel denklem. E, y üssü yerine p yazarsak ln p eşittir üç x p eşittir beş x şeklindeki denkleme ulaşmış oluruz. Peki bu denklemleri nasıl çözeceğiz? Arkadaşlar bu denklemlerin farklı çözüm yolları, yolları var. P'ye göre çözebiliyoruz, X'e göre çözebiliyoruz, Y'ye göre çözebiliyoruz. Bu dersimizde bunların üçünü ele alacağız. Tabii hangi durumlarda hangi çözüm yolunu uygulayacağımızı birazdan göreceğiz. Şimdi P'ye göre çözülebilen diferansiyel denklemler. Öncelikle arkadaşlar bu tür durumlarda diferansiyel denklem P cinsinden bir polinom gibi çarpanlarına ayrılabilir olmalı. Yani y üssü yerine P yazdığımızda biz diferansiyel denklemi P eksi x y'nin bir fonksiyonu çarpı P eksi x y'nin bir başka fonksiyonu çarpı P eksi x y'nin bir başka fonksiyonu şeklinde yazabileceğiz. Burada n dedik çünkü n'inci dereceden olduğunu düşünüyoruz. Yani y üssü üzeri n şeklindeki bir denklemle karşı karşıya olursak n tane çarpan elde ederiz. Böyle bir durumda arkadaşlar biz şu çarpanların her birini ayrı ayrı alır sıfıra eşitleriz. Şurada görüyorsunuz. Birinci çarpanı aldım. P eksi f bir x eşittir sıfır. Burada P'nin y üssü olduğunu tekrar hatırıma getirirsem ne olacak? Y üssü eşittir f bir x y. Bu nedir? Bu birinci mertebeden, birinci dereceden bir diferansiyel denklem ve biz bunu çözmesini biliyoruz. Bunu çözeriz arkadaşlar. Aynı işi bunun için yaparız, şunun için yaparız, bütün hepsi için yaparız ve en sonuncusu için yapmak suretiyle yine bir çözüm buluruz. Ee, en son bulduğumuz bu çözümleri birbiriyle çarpmak suretiyle e, en başta verilen şu diferansiyel ve daha öncesinde verilen diferansiyel denklemin genel çözümünü bulmuş oluruz. Hemen bir örnek üzerinde bu işi e, anlayalım. Diferansiyel denklemimiz x çarpı y üssünün karesi eksi x kare y üssü eksi y çarpı y üssü artı x y eşittir sıfır. Bu diferansiyel denklemi çözmemiz isteniyor. Bu diferansiyel denkleme baktığımız zaman e, birinci mertebeden ve ikinci dereceden bir diferansiyel denklemle karşı karşıyayız. E, dolayısıyla burada dedik ki ilk yapacağımız iş y üssü yerine p yazmak ki hani kafa karışıklığına yol açmasın diye e, yazarsak X çarpı p kare e, ve düzenlersek eksi x kare artı y p artı x eşittir sıfır. Şimdi bunu dedik ki çarpanlarına ayıracağız. Arkadaşlar çarpanlarına ayırma, çarpanlara ayırma işlemini çok iyi biliyorsunuz. Ee, daha önceki bilgilerinizden buna hakimsiniz. Burada bilmeniz gereken şey x, y'nin bir an için, hani kafanızın karışmasını engellemek için söylüyorum. X, y'nin bir an için değişken olduğunu unutacaksınız ve değişkenimiz p'ymiş gibi düşüneceksiniz. Dolayısıyla bu denklemi çarpanlarına ayıracaksınız. Burada elbette ki bildiğiniz kestirme yollarla yapabilirsiniz. İşte şuraya xp, xp diyerek buraya da x, y vesaire denemek suretiyle bunu elde etmeye çalışabilirsiniz. Veya diskriminant yoluyla da yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin becerinize kalmış. Bu işi yaptığımız zaman burada şu denklemin xp eksi y çarpı p eksi x eşittir sıfır şeklinde çarpanlarına ayrıldığını görmüş olduk. Hatırlayalım arkadaşlar, bir önceki slaytta dedik ki bunların her birini sıfıra eşitlemek suretiyle her seferinde yeni bir diferansiyel denklem elde edelim ki bu diferansiyel denklem birinci mertebeden birinci dereceden bir diferansiyel denklemdir. Her birini ayrı ayrı çözeriz. Dolayısıyla burada çözmemiz gereken iki tane birinci mertebeden bir, birinci dereceden diferansiyel denklem var. Onu şuraya yazdım. Gözümüzün önünde bulunsun. Bunları çözeceğiz. Birincisini çözelim. Xp eksi y eşittir sıfır. Burada p'nin y eşit olduğunu tekrar bir hatırlayalım. X y üssü eksi y eşittir sıfır. Şimdi bu denklemi çözeceğiz. Bunu çok iyi biliyorsunuz. Ee, burada e, yapacağımız ilk iş neydi? Evet, denklemin türünü belirlemekti. Elbette ki bunu her tarafı x'e bölmek suretiyle e, lineer bir denklem gibi düşünebilirsiniz. Ama onun öncesinde arkadaşlar bunun herhalde D A D olduğunu birçoğunuz gördünüz. Y üssü yerine dy bölü dx yazarsam ve gerekli düzenlemeleri yaparsam bir bölü y dy eksi bir bölü x dx eşittir sıfır şeklindeki D A D'a ulaşmış olurum. İntegral almak suretiyle ne yapacağız? Ee, ln y, bir bölü n integral ln y, bir bölü x'inki ln x ve sağ tarafta e, ln c yazıyorum c yerine ki buradan ln'li ifadelerin geleceğini tahmin ettim. O yüzden sadeleştirme yapmak adına böyle bir şey yaptık. Düzenlersek ne olacak? Ln y bölü x eşittir ln c ve ln'leri e, yok sayarsam y bölü x eşittir c. Buradan y eşittir cx ve ilk çarpanı buldum. Gelen çözüme ulaşmak için kullanacağım ilk çarpan y eksi c eşittir sıfır. Bunu da arkadaşlar şurada gözümüzün önüne yazalım. Şimdi diğer çarpanı şuna geçelim. Bunu da yine çözeceğiz. Ee, P eksi x eşittir sıfır. Yine y üssü yerine P yerine y üssü yazarsak y üssü eksi x eşittir sıfır. Ve bu denklemi yine düzenlersek tekrar bir D A D'la karşı karşıyayız.
Dy eksi x dx eşittir sıfır ve bunu çözersek y eksi x kare bölü iki eşittir c ve düzenlersek y eksi x kare bölü iki eksi c eşittir sıfır şeklindeki ikinci çarpanı. Şu bir ve ikiyi, şuradaki bir ve bu ikiyi çarpmak suretiyle ne dedik? Diferansiyel denklemin genel çözümünü bulmuş oluruz. Burada dikkatinizi çekmek istediğim bir husus arkadaşlar. Birinci mertebeden bir diferansiyel denklem ve bir tane keyfi sabitimiz var. Bakın aynı c'yi kullanıyoruz. Hani iki farklı diferansiyel denklem çözdük. Birine C bir, birine C bir dememiz gerekiyor gibi bir şey düşünmeyin kesinlikle. Çünkü birinci mertebeden olduğu için tek keyfi sabitimiz olacak. Evet, zannediyorum e, bu örnek yeterli olur. E, Diğer, e, özür diliyorum, bir örneğim daha varmış. E, X kare çarpı y üssünün karesi artı x çarpı y, y üssü eksi altı y kare eşittir sıfır. Diferansiyel denklemini çözünüz. E, İkinci örneğimiz. Burada yine y üssü yerine p yazmak suretiyle nasıl bir denklem elde ederiz? X kare p kare artı x y p eksi altı y kare eşittir sıfır. Bu denklemi çarpanlarına ayırmamız gerekiyor. Yine tekrar söylüyorum, p cinsinden çarpanlarını ayırıyoruz. E, diskriminantla veya e, şu katsayıları e, çarpanlarına ayırmak suretiyle bu işi yapabiliriz. Evet, şimdi xp xp bunu da üç y eksi iki y şeklinde e, çarpanlarına ayırırsam e, o zaman ne olacak? Xp eksi iki y çarpı xp artı üç y eşittir sıfır şeklinde bir e, ifade elde etmiş olacağım arkadaşlar. Ne dedik? Bunların her birini ayrı ayrı çözeceğiz dedik. Evet, öncelikle birinci ifadeyi çözelim. Xp eksi iki y eşittir sıfır. P yerine y üssü yazarak x y üssü eksi iki y eşittir sıfır. Ve düzenlemek suretiyle yine bir D A D'a ulaşıyorum. Ee, İntegral almak suretiyle ln y bölü x kare eşittir ln c ve y eşittir c x kare ve buradan da ilk çarpanımı bulacağım. Genel çözümdeki ilk çarpanım y eksi cx kare eşittir sıfır. Bunu da bir yere not aldık. Şuraya diferansiyel denklemini yanına da birinci çarpanımı not aldım. Şimdi ne yapacağız? Şimdi şunun e, bir denklem gibi düşünün, çözülmesi söz konusu. Evet, ona gidiyoruz. Onu da buraya yazdık ifadeyi. Xp artı üç y eşittir sıfır. P yerine y üssü yazarsak ve biraz hızlı geçiyorum çünkü sizin için tekrar olacaktır. Ee, tekrar tekrar söylemeye gerek var mı bilmiyorum ama videoyu durdurup e, hızlı gittiğim yerlerde e, anlamak için kendinize fırsat tanıyabilirsiniz. Evet, e, ln y x küp eşittir ln c ve buradan e, y x küp eksi c eşittir sıfır şeklindeki iki, ikinci çarpanı buluyoruz. Ne dedik? Şu bir ile ikiyi çarpmak suretiyle en başta verilen diferansiyel denklemin genel çözümünü bulmuş olduk. Gördüğünüz gibi yine bir tane keyfi sabitimiz var. Güzel. Şimdi ikinci çözüm e, yolumuza geçelim. E, şunu yine de hatırlatmakta yarar var arkadaşlar.
Bir denklem bazen e, bir yolla çözülebilir, bazen iki yolla çözülebilir, bazen üç yolla da çözülebilir. Dolayısıyla bütün yolları bilmekte fayda var. E, P'ye göre çözülebilen bir denklem aynı zamanda Y'ye göre de çözülebilir. Y'ye göre çözülebilen denklemler hangileridir? Y eşittir fxp şeklinde yazılabilen denklemlerdir. Yani y'yi çekebildiğimiz denklemlerdir. Örnek verecek olursak y eşittir x çarpı y üssü eksi ln y üssü. Bu denklem biz bu denklemi biz y'ye göre çözebiliriz. Neden? Çünkü y'yi çekebiliyoruz. Bir başka örneğimiz y eşittir x küp eksi y üssünün karesi artı bir bölü y üssü. Ee, nasıl çözeceğiz arkadaşlar bunları? Bir kere denklemin x'e göre iki tarafının türevini alıyoruz ve denklemi düzenliyoruz. Alalım. Şimdi y'nin x'e göre türevi ne olacak? Dy bölü dx. Peki bu neye eşittir? P cinsinden y üssüne eşit. Dolayısıyla y üssü p demiştik. O zaman eşittir p diyebiliriz. Bu sağ tarafın e, türevini aldığımız zaman e, zincir kuralını kullanacağız. P'nin x'e göre kısmi türevi artı df, df bölü dp çarpı dp bölü dx. Bunu düzenlediğimiz zaman şu şekilde bir ifade bulacağız arkadaşlar. F, x, p, dp bölü dx. Yani e, ifadede x'ler, p'ler ve dp bölü dx'ler olacak. Tabii ki sabitler de olabilir. Şu en son elde ettiğimiz ifadeyi biz e, çarpanlarını ayırırsak arkadaşlar iki tane çarpan elde ediyoruz. Birinde dp bölü dx olacak, birinde dp bölü dx olmayacak. İki tane çarpanımız olacak. E, birazdan örneklerde e, ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Burada şimdi e, dp bölü dx'i barındıran, ihtiva eden e, ifadeyi biz bir diferansiyel denklem gibi düşünüp çözersek, bu bir diferansiyel denklemdir. E, P'yi bağımlı değişken. P'nin bir an için y üssü olduğunu unutuyorsunuz. P bağımlı değişken, x bağımsız değişken. E, dolayısıyla bu bir diferansiyel denklem. E, bu denklemi çözerek P'yi buluruz ve P'yi getirip en başta verilen şu diferansiyel denklemde yerine yazarsak genel çözüme ulaşmış oluruz. Peki e, başka ne yapıyoruz? Diğer çarpanda da P'yi çekerek en, en başta verilen şu diferansiyel denklemde yaz, yerine yazarsak tekil çözüme ulaşmış oluruz. Evet, tekil çözüm neydi? Daha önce konuştuğumuz bir kavramdı. İlerleyen derslerimizde bunu göreceğiz dedik ama yüz yüze görme imkanı olmadı maalesef. Sanal ortamda bunu sizlere açıklamak durumundayım. Tekil çözümü bir hatırlamaya çalışalım. Videoyu, videoyu durdurun ve bir hatırlayın. Tekil çözüm arkadaşlar genel çözümden elde edilemeyen çözümlerdi. Yani bu bir çözüm ama genel çözümden elde edemiyoruz. Bu e, ifadenin çözüm olma gerçeğini değiştirmiyor. Evet. Örnek verelim. Y'ye göre çözülebilen diferansiyel denklemlere. Y eksi x eksi y üssü artı ln y üssü eşittir sıfır. Diferansiyel denklemini çözünüz. Şimdi bunun y'ye göre çözülüp çözülemeyeceğini anlamak için ne yapmamız gerekiyor? Y'yi yalnız bırakabilir miyiz? Bu soruyu kendimize sormamız gerekiyor. Ee, y Eşittir e, x artı p eksi ln p şeklinde yazabiliyoruz diferansiyel denklemi. Dolayısıyla y'ye göre çözülebilen bir denklem. Nasıl çözeceğiz dedik? X'e göre türev alıyoruz. Güzel. X'e göre türev alalım. Y'nin x'e göre türevi dy bölü dx. Bu da p'ye eşittir. X'in x'e göre türevi birdir. P'nin x'e göre türevi dp bölü dx'tir. Ve ln p'nin x'e göre türevi bir bölü p çarpı dp bölü dx. Tabii burada iki tane eşitlik var. Şunu yok sayıyorsunuz. Yani şu kısmı dikkate alacaksınız. Bunu fark ettiniz. Ee, bunu ne yapacağız dedik? Bunu düzenleyeceğiz ve iki tane çarpan elde edeceğiz. Birinde dp bölü dx olacak, birinde olmayacak. P'yi karşıya attığım zaman ne olur arkadaşlar? bir eksi p artı. E, burayı da dp bölü dx parantezine alırsam e, bir eksi p artı bir eksi bir bölü p dp bölü dx eşittir sıfır. Şimdi ne yapabiliriz burada? İstediğimizi elde etmek için yani birinde dp bölü dx e, çarpan olan birinde olmayan iki tane çarpan bulmamız gerekiyor. Evet, şurayı eksi p parantezine alabiliriz. Eksi p parantezine alırsak bakın şurada iki tane benzer ifade buldum. Ve şimdi bir eksi bir bölü p parantezine alırsak şunu elde ettik ki gerçekten de e, çarpanlardan birinde e, dp bölü dx var, birinde yok. Ne demiştik? Şu ifade dp bölü dx'li ifade bizi genel çözüme, şu ifade tekil çözüme götürecek demiştik. Evet, ifadeyi buraya yazdım. Ee, devam ediyoruz. Diferansiyel denklemimiz bu ve çözümden sonra elde ettiğimiz çarpanlar da bunlar. Evet, şimdi buradan şu ifadeden özel e, tekil çözüme ulaşalım. bir eksi bir bölü p eşittir sıfır. Buradan p'yi çekip diferansiyel denklemde yerine yazacağız dedik. Evet, buradan p eşittir bir. Diferansiyel denklemde yerine yazarsam diferansiyel denklemim buydu. O zaman y eşittir x artı bir eksi ln bir. Ln bir dediğimiz şey sıfırdır. Dolayısıyla y eşittir x artı bir bu diferansiyel denklemin bir tekil çözümüdür. Gerçekten deneyip denklemi sağladığını ve biraz sonra bulacağımız genel çözümler de elde edilemeyeceğini görebilirsiniz. Evet, şimdi e, genel çözümü bulalım. Dedik ki burayı sıfıra eşitleyerek bir denk, diferansiyel denklem gibi düşünüp çözeceğiz. Eşitleyelim. Evet, e, bu nasıl bir denklem? Birçoğunuz gördünüz. Evet, D A T'tır. Yani çözdüğüm örneklerde genelde D A T çıktı ama elbette ki D A T çıkmak zorunda değil arkadaşlar. Yani lineer ve başka türlü diferansiyel denklemler de çıkabilir karşınıza. Burada etkiler belki o anlamda yanıltıcı olabilir. Sakın öyle bir yanılgıya düşmeyin. Evet, düzenlersek da ulaştık. İntegral alırsak eksi x artı ln p eşittir c. Burada amacımız p'yi çekmekti. P'yi çekip denklemde yerine yazacaktık. Ee, ve p eşittir e üzeri x artı c. Şimdi şu denklemde yerine yazalım. E, denklemimiz y eşittir x artı p eksi ln p idi. Ve y eşittir x artı e üzeri x artı c eksi ln e üzeri x artı c. E, y eşittir x artı e üzeri x artı c eksi e, ln özelliğinden x artı c çarpı ln e. Ln e dediğimiz şey birdir. Ve e, bunu göz önünde bulundurup paranteze alırsak eksi x burada var, artı x burada var. X'ler birbirini götürecek. Dolayısıyla genel çözümümüz y eşittir e, x artı e üzeri x artı c. Özür diliyorum. Y eşittir e üzeri x artı c eksi c şeklindeki genel çözüme ulaşmış olacağız. Güzel. Bunu da düzenlersek şöyle yazabiliriz onu. Ee, şu beni engelliyor. Şuraya alalım. Y eşittir e üzeri c çarpı e üzeri x eksi c. Burada e üzeri c'ye hatırlayacaksınız c deme alışkanlığı edinmiştik ama iki farklı yerde geçerse yapamayız dedik. Dolayısıyla buna c dersek o zaman şuna ne demiş olacağız? Ln c demiş olacağız. Buna dikkat edelim. Ya bu haliyle bırakacağız ya da c, y eşittir c çarpı e üzeri x eksi ln c dememiz gerekiyor. Güzel. Devam ediyoruz. Şimdi diğer çözüm yolumuz x'e göre çözülebilen diferansiyel denklemler. Bunu da tahmin ettiniz. Aslında mantık bir öncekiyle tıpatıp aynı. Sadece değişkenlerin yerleri değişmiş. Yine e, diferansiyel denklemi x eşittir f çarpı y, e, x eşittir f y p şeklinde yazabilmemiz gerekiyor. E, yine tahmin etmiş olabilirsiniz. E, burada y'ye göre türevi almak suretiyle denklemi çözeceğiz. Önce birkaç tane örnek görelim. X eşittir y çarpı y üssü eksi y kare, x eşittir y üssünün karesi çarpı ln y bölü üç y artı y kare gibi örnekler x'e göre çözülebilen örneklerdir. Bir diğer örneğimizde burada bunları inceleyebilirsiniz. Evet, y'ye göre türevi alınarak yine e, alalım. X eşittir f y p. E, x'in burada belki bize farklı gelebilecek olan şey x'in y'ye göre türevi ne olacak arkadaşlar? Dx bölü dy. Bunu p cinsinden yazabilir miyiz? Biraz düşünün. Evet, bunu bir bölü dy bölü dx şeklinde yazarsak o zaman bu da bir bölü p şeklinde olur. Sağ taraf yine aynı. Df bölü dy artı df bölü dp çarpı dp bölü dy. Yine bunu düzenlediğimiz zaman arkadaşlar şöyle bir ifade edeceğiz ki az öncekiyle aynı. E, iki tane çarpan elde ederiz. Bu çarpanlardan birinde dp bölü d, dp bölü dy olacak, birinde olmayacak. Dp bölü dy'li ifade e, bizi e, Bu arada kedimle tanıştırayım sizleri. Değişiklik olsun, bir mola vermiş olalım. Çok tatlı değil mi? Geldi, o da ders dinliyor. Ee, evet, D P bölü D Y'li ifade e, çözdüğümüz zaman diferansiyel denklem gibi çözüp e, P'yi e, diferansiyel denklemde yerine yazdığımızda genel çözüme, diğer ifadede P'yi çekip yine diferansiyel denklemde yerine yazdığımız zaman da tekil çözüme ulaşmış olacağız. Bunları e, tekrar etmiş olalım. Evet, örneğe geçebiliriz arkadaşlar. İlk örneğimiz y eksi x eksi y üssü artı ln y üssü eşittir sıfır. Tanıdık geldi mi size diferansiyel denklem? Dikkatli olun arkadaşlar, hemen bunu e, hatırladılar. Evet, bir önceki denklemin aynısı. Gerçekten de bu denklemi düzenlediğinizde x'e göre de çözülebildiğini görebilirsiniz. Demek ki denklem hem y'ye göre çözülebiliyor hem de x'e göre çözülebiliyor. Bilerek seçtim bu örneği ki e, karşılaştırma yapabilirsiniz. Evet, bu denklemin e, y'ye göre türevini alırsak dx bölü dy eşittir. O da bir bölü p'ydi. Y'nin y'ye göre türevi bir, p'nin y'ye göre türevi dp bölü dy, ln p'nin y'ye göre türevi de bir bölü p çarpı dp bölü dy. Ve buradan düzenlersek yine e, benzer şeyleri yaptık. E, amacımız birinde dp bölü dy çarpanı olan, birinde olmayan iki çarpan elde etmekte. Ona göre işlem yapıyoruz. Ve e, gördüğünüz gibi bir eksi bir bölü p çarpı bir eksi dp bölü d eşittir sıfır şeklinde iki çarpan elde ettim. Bu çarpan beni genel çözüme, bu çarpan da beni tekil çözüme ulaştırmış olacak. Evet, bakalım e, denklemi buraya yazdık. En başta verilen diferansiyel denklemi e, ve çarpanlarımız burada. Şimdi e, öncelikle genel çözümü bulalım. bir eksi dp bölü dy eşittir sıfır. Düzenlersek yine bunun dat olduğunu görebiliyoruz. Ve e, y eksi p eşittir e, c'den buradan p'yi çekersek p eşittir y eksi c. Ne yapacağız? Bunu getirip denklemde yerine yazacağız. E, ve genel çözüme ulaşacağız. X eşittir y eksi e, denklem, yanlış denklem yazmışım aslında ama buradan da çıkarabiliriz. E, x e, p yerine de y eksi c yazmak suretiyle x eşittir y eksi y eksi c artı ln y eksi c. Düzenleme yaparsak arkadaşlar x eşittir c artı ln y eksi c. Ee, burada tabii ki y'yi dedik ki genel çözüm yaparken, bulurken y'yi yalnız bırakmamız gerekiyor. Y eksi c eşittir e üzeri e, x eksi c ve e, düzenleme yaparsak y eşittir e üzeri x eksi c artı c genel çözümüne ulaşmış oluruz. E, tekil çözüm de benzer şekilde bulunacak arkadaşlar. O yüzden e, üzerinde zaman kaybetmek istemiyorum. Daha fazla zamanınızı almak istemiyorum. Umarım e, iyisinizdir ve bu videolar yeterince faydalı oluyordur. E, dün itibariyle güzel haber aldık arkadaşlar. Yani inşallah e, salgınla ilgili olumlu gelişmeler var. Muhtemelen e, Haziran ayının ortalarında tekrar görüşeceğiz. E, bu arada geçen hafta verdiğim ödevle ilgili olarak süreyi bugün akşama kadar uzattım. Haberiniz olmuştur. Eğer bir şekilde giremeyen arkadaşlar varsa onlar da bugün gece on ikiye kadar girebilirler. Bu haftaki dersimizle ilgili olarak da örnek göndereceğim size. Bugün veya yarın inşallah sisteme yüklemiş olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.